Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size suya kafa atma oyunu oynayacağız. Kim daha çok <laughs> suya batıyor artık onu izler.
Kim daha cimri? Kim daha dağınık? Kim daha tembel? Kim daha yaramaz? Kim daha merhametli? Kim kim annesine yardım yardım eder? Kim daha çok dişlerini fırçalar? Kim daha önce evlenir? Kim daha çok hayallerini gerçekleştirir? Kim avukat olur? Kim daha çok dayak yer? Kim annesini dinler? Kim daha çok tab- tablet izler? Kim daha çok giyinmeyi sever? Kim daha çok söz dinler?
Bitti. Görüşürüz yine bir dahaki kamera videolarımızda.
Anne bir daha çekelim.
Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.
Anne bir daha on bin like gelirse bu videoların devamını çekeceğiz. Anne bir daha çekelim.